Hoş geldin. Dersimizi izlemeye başlamadan önce hemen kanalımıza abone ol ve tüm eğitimleri ücretsiz izleme şansı yakala. Teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar. Sıvı çözeltileri ünitemizle ilgili çıkmış soruları analiz yapacağız ve çıkması muhtemel soruları da birlikte değerlendireceğiz. Bunun için Orbital Yayınları'nın yeni çıkan bir kitabı var. Orbital Ö S Y M Analiz Kitabı. Bu kitapta göz gezdirirsek sıvı çözeltiler konusunda son on yılda bu bölümden beş soru çıkmış olduğunu görüyoruz. Koligatif özelliklerden üç soru, çözünürlükten iki soru olmak üzere toplam beş soru var. Ama yalnızca bu bölümden. Çözücü çözünen etkileşimleri kısmından beş soru, derişim birimlerinden bir soru, toplam on bir soru yaptı. Ayrıca yedi soruda çözünürlüğü etkileyen faktörlerden toplam on sekiz soru yaptı. on yılda on sekiz soru. Yani bu üniteden yaklaşık yılda iki soru çıkma ihtimali bile var yani. Bu videomuzda koligatif özellikler ve çözünürlük kısımlarını birlikte analiz yapacağız. Ve çıkmış beş soru var. Bu beş soruyu incelersek soruların işlemli ama zor olmayan direkt oran ve orantıdan çözülebilecek rahatlıkta sorular olduğunu görüyoruz. Soruları çözerken de detaylı bir şekilde yorumlayarak çözmeye çalışıyoruz. İlk sorumuz iki bin on dokuz A Y T sınavında sorulmuş bir koligatif özellikler kaynama noktası yükselmesi sorusu, ebuliyoskopi sorusu yani. Okuyalım sorumuzu. sıfır virgül iki mol organik bir bileşiğin benzen içerisinde moleküler olarak tamamen çözülmesiyle bir çözelti hazırlanıyor. Bakın moleküler çözünüyorsa bu iyon sayısı bir olarak alınır. Bir iyonlu bir maddemiz, çünkü benzen suda iyonlaşır mı? Hayır, iyonlaşmaz. İyonlaşmazsa bir iyonlu gibi kabul edilir. İ yerine bir yazarız formüldeki. Bu çözeltinin kaynamaya başladığı sıcaklık saf benzeninkinden on nokta dört derece daha yüksek olarak ölçülüyor. Demek ki yükselme miktarı bu. Buna göre organik bileşik kaç gram benzinde çözülmüştür? Evet, bu kaynama noktası yükselmesi miktarı, yani delta T K'mız. Bu bizim molümüz N. Peki formülümüz ne bizim? İki yöntemimiz var şimdi çözmekte. Formüllü yöntem, formülsüz ve orantı yöntem. Birinci yol formüllü yöntem. Formülümüz neydi? Delta T K eşittir kim formülü. K çarpı I çarpı M. Yani kaynama noktası yükselmesi miktarı sabit sayımız suya verdiği iyon sayısı çarpı molal derişimle orantılıdır. Peki ne bu molal derişim? Molalite demek çözünenin molü bölü çözücünün kilosu demektir. Suyun veya çözücünün kilosu. Çözücü paydamızda, çözünen payımızda. Şimdi artış miktarı on nokta dört derece daha yükseltiyormuş. Burası on nokta dört eşittir. K'mız verilmiş sabit sayımız iki nokta altı.
Dedik ki bu organik bir bileşik olduğu için ve moleküller çözündüğü için iyon sayısı kaçtır? birdir. Çarpı bir çarpı M. Önce ben molal derişim bulacağım. M buradan dört molal derişimle çıkar. Molalitesi dörtmüş. Bunu da açarsam molalite neydi? Çözünenin molü bölü çözücünün kilosuydu. Çözünen burada sıfır virgül iki moldür. sıfır nokta iki mol çözünen bölü kilogram çözücü. Ben buradan çözücünün kilosunu bulurum. Buradan da kilogramımız sıfır virgül iki bölü dörtten sıfır nokta sıfır beş kilogram çözücü yapar. Bana çözücünün gramını sorduğu için e, bin kilo bir, e, bin gram bir kiloysa sıfır nokta sıfır beş kilo elli gram yapar. Cevabımız elli gram B şıkkı. İkinci yöntem oranlı orantı yöntemi. Evet, bakın burada bize K'yı verilmiş. Zaten K'nın altında birimi de var. C bölü M. Bunun manası ne? Derece bölü molalite. Yani her bir molal çözündüğünde iki nokta altı derecelik bir artış var. Bunun manası bu. Yazalım bir şimdi. Her bir molal iyonda iki nokta altı derecelik bir artış var. Peki bizim buradaki artışımız kaç? on nokta dört derecelik bir artış olması için kaç molal derişim lazım? Buradan bu bunun dört katı. Demek ki dört molal derişim lazım. Evet, derişim buldum. İyon sayısı bir olduğu için molalite eşittir mol bölü kilogramdan dört eşittir molümüz sıfır virgül iki bölü kilogram. Yine aynı şekilde benim kilogram sıfır nokta sıfır beş kilo yapar. Bu da elli gramlık bir çözücü demektir. Benzen demektir. Buldum. Yine elli kilogram. B şıkkı. Demek ki iyon sayısı da önemli. Çünkü formülde kim yazıyoruz? Delta T eşittir K çarpı I çarpı M şeklinde yazılıyor. İkinci sorumuz iki bin on yedi L Y S sorusu. Bu da yine koligatif özellikler sorusu. Donma noktası düşmesi, kriyoskopi sorusu. Uzun ve işlemli bir soru olarak gözüküyor ama yaptığımızda çok kolay olduğunu rahatlıkla göreceğiz. Bir araştırmacı on yedi gram e, N A N O üç, bakın çözünen madde bu, ve iki yüz gram su. Bu çözücü, suyumuz çözücüdür, tuzumuz çözünendir. Evet, miktarları verilmiş bana. Derişim bulacağım buradan. Doymamış bir çözelti hazırlıyor. Evet, şu an bu doymamış. Önemli değil doyup doymadığı. N A N O üç tuzunun suda tamamen iyonlarına ayrışarak çözündüğü varsayıldığında, evet bu iyonlaşıyor. O zaman iyon sayısı lazım. Çünkü tuzun kendi derişimi değil, iyonlarının derişimi lazım bana. Onun için bu çözeltinin, e, bir atmosfer basınç altında donmaya başlayacağı sıcaklık kaç derece olur? Donma noktası düşmesi miktarı. İki yöntem var. Formüllü yöntem, orantılı yöntem. Bir, formüllü yöntem. Birinci yol. Yaz formülü. Aynı formülümüz, hiç farkı yok. Donma noktası düşmesi formülü. Neydi? Delta T D. Donma noktası düşmesi eşittir. Delta T D Kim? Aynı formül K çarpı I çarpı M. Sabit sayı, iyon sayısı ve molal derişim. Düşme miktarı kaç derece? Bana soruluyor zaten. Delta T D eşittir. Sabit sayımız verilmiş bir nokta seksen altı çarpı I. I dediği ne arkadaşlar? Formülden bulunuyor I'miz. NaNO üç nasıl iyonlaşır? Na artı bir ve N O üç eksi bir olmak üzere bir bir daha iki iyon verir. I'miz bir artı birden iki iyonludur. Çünkü N O üç bir kök. Kökler bir daha iyonlaşmaz. Onun için bir bütündür. Bir Na artı bir de N O üç olmak üzere toplam iki iyon verdi. I yerine iki yazacağız. Çarpı M. Geldik molal derişime. Molal derişimde mol bölü kilodan bulunur. Bakın bunun molünü bulacağız. Bunun da kilosunu bulacağız. Bu şu gram. Kilo yaparsam bine bölmem lazım. sıfır nokta iki kilogram yapar. Bunu da mole çevirmek için eması olan seksen beşe bölmem lazım. Çünkü seksen beş gramı bir mol ise on yedi gramı on yedi bölü seksen beşten sıfır nokta iki mol diyor. Artık ben çözünenin molünü e, suyun kilosuna bölersem M olur. Molalite olur. Yani sıfır nokta iki mol bölü sıfır nokta iki kilogram. İşte M bu. Molal derişim. Buradan bu bir yapar. Bunun sonucu bir nokta seksen altı çarpı ikiden üç nokta yetmiş iki derece çıkar. Peki cevap üç nokta yetmiş iki mi? Hayır, değil. Niçin? Şu? Çünkü suyun, saf suyun donma noktası kaç derece? sıfır derece. Bu düşme miktarı. Sıfırdan ben üç nokta yetmiş iki çıkarırsam artık yeni donma noktamız eksi üç nokta yetmiş iki derece olur. Yani A şıkkı. Çünkü normalde saf su sıfır derecede donmaya başlıyordu. Ama ben e, tuz katarsam donma noktası düşecek. Kaç düşecek? Ben burada düşme miktarını buldum. üç nokta yetmiş iki derece. O zaman sıfırın altında olur. A şıkkı eksi üç nokta yetmiş iki derece olur. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem oran ve orantı. K D'den biz gideceğiz. Bakın bunu biz açarsak, bunun orantısını kurarsak demek istiyor ki M C. Heh, bakın paydayı bir olarak alacaksın. Her bir molal iyon ne yapıyormuş? bir nokta seksen altı derece düşürüyormuş. Yaz. Her bir molal iyon suyun donma noktasını bir nokta seksen altı derece düşürür. Evet. Şimdi ben demek ki neyi bulacağım o zaman? Bir molal iyon. Elimdekinin kaç molal olduğunu bulacağım. Aynı yöntem. Bu sıfır nokta iki kilo yapar. Bu sıfır nokta iki mol yapar. Buradan bölersem bir molal tuz yapar. Bana tuzun kendisi değil, iyonlar lazım. Bakın NaNO üçün kendisi bir mol almış. Suya verdiği iyonlar da Na artımız da bir molal. N O üç eksimiz de bir molal. Toplam iki molal iyon yapıyor. O zaman bir molal iyon varken bir seksen altı derece düşüyorsa iki molal çıktı bu sorumuzda. iki molal iyon kaç derece düşürür? üç nokta yetmiş iki derece düşürür. Yani düşürdüğü için de eksi olur A şıkkı.
Üçüncü sorumuz çözünürlük sorusu. Bakın normal testlerde, denemelerde bununla ilgili gayet e, ayrıntılı, gayet karmaşık sorular çıkabiliyor. Ama şu an göreceğiz ki bakın çıkmış soru ne kadar kolay yani. Çok basit bir işlemle yapılabiliyor. iki bin on yedi yılında çıkmış, iki yıl önce. Bir X katısının yirmi derecedeki çözünürlüğü on beş gram bölü yüz gram sudur. beş yüz gram suya aynı sıcaklıkta altmış beş gram X katısı eklenerek hazırlanan çözelti için hangileri doğrudur? Bakın biz sudan gideceğiz buradan. Demek istiyor ki bize yüz gram suyu on beş gram tuz doyuruyormuş yani. Bu doyma miktarıdır. Çözünürlük ne? Doyma miktarı. yüz gram suyu doyuran miktar on beş gram. Benim suyum kaç? beş yüz gram su, he, beş katı. O zaman tuzun da beş katı olacak. yetmiş beş çarpı on beş çarpı beşten yetmiş beş gram tuz bunu doyuruyormuş. Demek ki beş yüz gram suyu yazalım buraya biz. beş yüz gram suyu yetmiş beş gram X katısı doyurur. Çözünürlüğü bu yani. Peki elimde kaç var? altmış beş gram var. Demek ki bu nasıl çözelti? Doymamış bir çözelti. Yanlış. Bu çözelti doymamış. on gram daha eklersen doymuş olur. Şu an altmış beş gram içinde çözülmüş. yetmiş beşe kadar yolu var. B. beş gram katı çözülmeden kalır. Hayır. on gram daha ister. Bırak kalmayı. Daha da istiyor. C. on gram kalır. Hayır. on gram daha ister. D. Doymuş çözelti elde etmek için otuz gram daha katı eklenir. Hayır. on gram eklemek. Hep aynı şey. on gram, on gram, on gram. E. Doymuş çözelti elde etmek için on gram daha X katısı eklenmelidir. Evet. Dediğim şey bu işte. E şıkkı bu kadar kolay bir soru. Hemen beş katını arıyorsun, bitiyor. Yine bir çözünürlük sorusu grafikten. Bunun da ne kadar kolay bir soru olduğunu şu an göreceksiniz. Gerçi bu zaten Y G S sorusu, yani T Y T'de çıkmış soru. Ama gene de tek bir denklemle çok rahat şekilde yapılabiliyor. N A N O üç tuzunun sudaki çözünürlüğünün sıcaklıkla değişimi verilmiştir. on derecede zaten tek bir sıcaklık var, on derece. Bakın on derecenin karşılığı kaç? seksen. Bu seksenin manası neydi? yüz gram suyu doyuran tuz miktarı. Evet, yazıyoruz buraya. yüz gram suyu seksen gram tuz doyuruyormuş. Doyuruyor. Oku şimdi suyu, soruyu. iki yüz gram suya iki yüz elli gram N A N O üç eklendiğinde kaç gram çözünmeden kalır? Demek ki fazlası eklenmiş. Ben önce kapasiteyi bulacağım. iki yüz sudan ben gideceğim. yüz suyu seksen tuz doyuruyorsa iki yüz gram suyu kaç tuz doyurur? Tabii ki iki katı yüz altmış gram tuz bunu doyurur. Ama ben iki yüz elli katıyorsam ne olur? iki yüz ellinin yüz altmışı çözünür. doksan gramı çöker. Yani çözünmeden kalır. Cevabımız doksan D şıkkı. Bu kadar kolay bir soru.
Çıkmış sorulardan beşincisi ve sonuncusu gene koligatif özellikler, yani kaynama noktası yükselmesi ebuliyoskopi sorusu. Saf suyun bir atmosfer basınçta kaynama noktası yüz derece biliyoruz zaten biz. Aynı miktarda su içeren üç ayrı kaba. Heh, su çözücü miktarları aynı. Hemen derişim lazım bana. İki faktör vardı kaynama noktasını etkeden. Yaz formülü delta T eşittir K çarpı I çarpı M. M ne? Su, e, çözünen tuz bölü su. Tuzun molü suyun kilosuydu zaten biliyorsunuz. Tuz bölü sudan. Pardon, silindi. Delta T eşittir kim? Tuzun molü suyun kilosuydu. Aynı miktarda su. Heh, suyun kiloları aynıymış. üç ayrı kaba üç eşit moldeki X, Y, Z maddeleri. Heh, molleri de aynı. Demek ki M'leri aynı. M gitti. M'leri aynı bu ikisinin. Ee, geldik K'lara. Heh, K neye bağlıydı? Suya bağlı değil mi? Çözücü. Hepsi de suda çözündüğü için K'ları da aynı. Tek fark ne? İ'leri. Demek ki bu üç maddenin iyon sayısı farklı olabilir. Bakıyoruz ki kaynama noktaları farklı. Demek ki i'leri farklı. Kaynama noktası yüz iki. iki derecelik bir artış var. yüz altı, altı derecelik bir artış ve yüz on, on derecelik bir artış var. İşte bu bize iyon sayılarının oranını gösterecek. Yani buradaki artışı n dersek, ikiye n dersek altıya üç n deriz. Ona ise beş n deriz. İşte bunlar iyon sayısıdır. O zaman bunun iyon sayısı bir ise bunun iyon sayısı üç olmalı. Bunun iyon sayısı beş olmalı. Veya katları iki, altı, on gibi. Şimdi buna en uygun şık hangisi? A şıkkı etil alkol kaç iyonludur? Çözünmez, şey iyonlaşmaz. İ'si bir yani. İyon sayısı bir. C A C L iki, iki klor, bir kalsiyum olmak üzere üç iyonlu, i'miz üç. E, çünkü Ca artı bir, iki ve iki tane klor eksi bir olmak üzere iki bir daha üç iyon verir. İ'miz üç. A L iki S O dört üç ise bakın iki alüminyum ve üç sülfat olmak üzere toplamda iki artı üçten beş iyonlu. O zaman i'si beş, üç, bir, A şıkkı buna uydu. Çok rahat şekilde çözdük. Çünkü sülfat bir köktür. Kökler bir daha iyonlaşmaz. Onun için iki alüminyum, üç sülfat toplam beş iyon şeklinde düşünüyoruz. A şıkkı. Altıncı sorumuz yakıt çıkarsa bölümü. Artık çıkan sorulara benzer sorular yapmışlar burada. Çözelim birlikte. Moleküler yapılı, evet. Buradan biz neyi anlıyoruz? İyonlaşmayan bir madde. Formülde I yerine bir yazacağız. Bir bileşiğin otuz dört gramının iki yüz elli gram saf suda. Evet, bu çözünen Bu ise çözücü, su. Bana hangi birimden miktarlar lazım? Çözücünün kilosu lazım. bine böl sıfır virgül yirmi beş kilo. Çözünenin molü lazım. M A'sı bunun kaç? Bilmiyoruz. N mol diyorum. M A'sını biz bilmiyoruz çünkü. Suda çözünmesiyle oluşan çözeltinin kaynama noktası yüz bir nokta sıfır dört dereceymiş. Evet. Hemen bundan ben yüzü çıkarıyorum. Çünkü saf su olsaydı yüz derecede başlardı kaynamaya. Farkımız kaç? bir nokta sıfır dört derecelik bir artış var. İşte bu delta T K. Fark yani. Birinci yöntem formül. Yaz formülü. Delta T K eşittir kim? Bunu bulduk. bir nokta sıfır dört derecelik bir artış var. Sabit sayımız burada sıfır nokta elli iki. İ'miz bir iyonlu. M'yi bulacaksın öncelikle. M buradan iki yapar. Demek ki iki mol almış derişim. Molaliteyi de açarsam mol bölü kiloydu. Kilom ise sıfır virgül yirmi beş kilo. Buradan N eşittir sıfır nokta beş mol çıkar. Şimdi sıfır virgül beş mol otuz dört grama karşılık geliyorsa bir mol altmış sekiz grama karşılık gelir. Bu da işte mol kütlesidir yani M A'sıdır. altmış sekiz B şıkkı. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem orantı yapacağız K'dan giderek. Bakın bunun manası M bir molal demektir. sıfır virgül elli iki derece. Demek ki bir molal iyon sıfır nokta elli iki derecelik bir artış yapıyorsa buradaki artışımız bir nokta sıfır dört derecelik artış olması için ne lazım? iki molal iyon lazım. Demek ki iyon molalitesi bu. İyon sayısı bir olduğu için moleküler. Aç bunu N bölü sıfır virgül yirmi beş kilo. Yine N buradan sıfır virgül beş mol yapar. sıfır virgül beş mol otuz dört ise bir mol altmış sekizdir. Aynı şeyi bulduk. Yedinci sorumuz. Aşağıdaki grafikte gene bir koligatif özellikler sorusu, donma noktası düşmesi kriyoskopi sorusu. Bir atmosfer basınçta bazı sulu çözeltilerin donma noktalarının çözünen X, Y, Z maddelerinin molar derişimine bağlı olarak değişim verilmiştir. Y maddesi yemek tuzuysa X, Y, X ve Z hangisidir? Madde türü. Evet, şimdi donma noktası düşmesine etkeden iki faktör vardı. Formülden de anlaşıldığı üzere delta T eşittir kimdi? K zaten sabit sayı. İyon sayısı var ve molal derişim var. Yani derişim iki faktör var demek ki. Bir, derişim. İki, iyon sayısı. Şimdi bu iki faktör olduğu için biz şu an bilmemiz zor. Ben faktörleri bire indireceğim. Yani nasıl ben bire indiririm? Derişimleri eşitlersem direkt iyon sayısından gidebilirim. Peki ben derişimleri nasıl eşitlerim?
Dik çizerek herhangi bir derişimden dik çizeceksin. Örneğin sıfır birden. Ben sıfır birden dik çizersem artık üçü de aynı derişim oldu. X de sıfır bir molar, Y de sıfır bir, Z de sıfır bir molar oldu. Artık buradaki fark sadece iyon sayısından geliyor. Çünkü M de eşit. Burada donma noktasını farklı yapan tek faktör kaldı. İyon sayısı. Şimdi e, X'in donma noktası sıfır birin karşılığı T düşmüş. Y de sıfır bir çözündüğü zaman niye iki T düşüyor? Z de sıfır bir çözündüğü zaman dört T düşüyor. Niye acaba? İyon sayısından işte. Şimdi ben Y'yi biliyorum. Y yemek tuzuymuş. Yemek tuzu kaç iyonlu? NaCl'yi iyonlaştırırsan bir tane Na artı verir. Bir de Cl eksi verir. Toplam iki iyonlu. İ'miz iki yani burada. Heh, iyon sayısı iki olan kaç düşürüyor? iki T düşürüyor. O zaman T düşürenin iyon sayısı kaçtır? birdir. dört T düşürenin iyon sayısı dörttür. dört T dört, iki T i'si iki, yani bu yemek tuzu. T ise i'si bir, iyonlaşmayan moleküller çözünen bir madde olacak X'imiz. Z'miz ise dört iyon veren madde olacak. A şıkkı şeker. Şeker nasıl çözünür? Moleküller çözünür. Yani suda iyonlaşmaz. İyonlaşmadığı için I yerine bir alırız. Bir iyonlu, yani iyonlaşmayan madde. A L C L üç ise bir A L artı üç verdi. üç de klor eksi bir verdi. Toplam i'miz bir artı üçten dört iyonlu. Evet, dört olması lazım. Bu da sağladı. Cevabımız A şıkkı. Geldik son sorumuza. Yeni nesil çıkarsa tarzı sorular. Bakın bu tarz sorularda çok uzun bir soru olarak gözüküyor ama aslında okursak çok da e, rahat çözülebilen bir soru olduğunu görüyoruz. Tamamen okuduğunu anlamaya dayalı. Bildiğimiz Türkçe paragraf sorularının aynısı yani. Uzun bir metin var. Bunu okuyarak çözeceksin. Ama sen zaten kimya bilgin iyi ise hiç metni okumadan bile yapabilirsin yani. Kimya bilgin iyi ise e, normal lise bilgilerinden bile yapılır bu yani. Ama üstte bilgi verilmişse hiç konuyu bilmesen bile sırf bunu yorumlayarak yapabilirsin. Önce ben biliyorum kabul ediyorum ben. Direkt iş okumadan yapıyorum ben şimdi. Bir, vurgun olayı gazların çözünürlüğüne basıncın etkisiyle açıklanabilir. Ben bak metni hiç okumadım ama ben vurgun olayını ben biliyorum daha önceden, değil mi? Çünkü vurgun neydi? Ee, normalde dalgıçlar deniz dibine iniyorlar ama yüzeye çıkarken aniden çıkarlarsa ne olur? Basınç aniden düşer. Çünkü denizin dibinde basınç yüksek. Ben aniden yukarı çıkarsam kanda çözülmüş azot gazı kabarcık şekilde hızlı bir şekilde çözünürlüğü düştüğü için kabarcık kabarcık damarlarımız dışına çıktı ve damarlarımızın içinde kabarcıklar oluşturduğu için arkadaşlar bu ne yaptı? Vurgun yaptı. Yani bizim sağlığımızı tehlikeye soktu. Hayat tehlikeli bile olabilir yani. Vurgun bu işte. Ne bu? Çözünürlüğe, gazların çözünürlüğüne basıncın etkisi. Bir, uyar. İki. Bakın hiç e, okumuyorum ben metni. İki, oksijen tüplerinde helyum gazı yerine klor gazı kullanılabilir. Kullanılabilir mi sizce arkadaşlar? Hayır. Niçin? Çünkü klor zehirli bir gaz. Zehirli olduğu için kullanılamaz.
Niye zehirli? Değil mi? Zaten klordan birçok kimyasal silah yapılıyor. Klor çok zehirli bir gazdır. Onun için kullanılmaz. Ama helyum zehirli mi? Değil. Çünkü helyum soy gaz, inert bir gaz, reaksiyon girmeyen bir gaz. Azot gibi aynı. Azot nasıl zehirsizse, değil mi? Zor reaksiyon giriyorsa helyum da aynı. Reaksiyon girmeyen bir gaz. Dolayısıyla vücudumuza zararı olmaz. üç. E, basınç odalarında kan üzerinde, bu yanlış yani, bir doğru. üç. Basınç odalarında kan üzerindeki azot gazı kabarcıklarının tekrar kanda çözülmesi sağlanır. Sen şunu biliyorsan bunu yaparsın. Basınç arttıkça gazların sıvıdaki çözünürlüğü artar. Evet, bu da aynı şey işte. Kan üzerinde azot gazı kabarcık şekilde çıkmıştı ya. Ben ne yapıyorum ben burada? Basınç yaparak tekrar ben bu kabarcığı içeri girdiriyorum. Kanı tekrar çözündürüyorum. Çünkü basınç arttıkça gazların çözünürlüğü artar. Doğru orantılı. Bu da doğru oldu yani. Cevabımız ne oldu? D şıkkı oldu. Bir de metni okuyarak çözeyim. Bakın met, metinde zaten hepsinin de cevapları var bütün şıkların. Vurgun olayı öncelikle. Bakın e, diyor ki dalgıçların basınçlı havayı soluması veya yüksek basınçlara maruz kalması kan ve dokulardaki çözünen azot gazı miktarını arttırır. Denizin derinliklerindeki dalgıç yüzeye çok hızlı dönerse basınçtaki azalma nedeniyle azot daha az çözünür hale geldiği için kanda kabarcıklar oluşur. Oluşan azot gazı kabarcıkları dalgıçtaki sağlık sorunlarına neden olur. Vurgun. Evet, bitti işte, buradan çıktı arkadaşlar. Demek ki vurgun neymiş? Gazların çözünürlüğüne basıncın etkisi, değil mi? Çünkü basınçta azalma nedeniyle azot gazı daha az çözünür. Evet, birinci cevabı bu. Bitti işte. Bu birinci cevabı. İki. Oksijen tüpleri, helyum olayı şimdi geldik. Ee, diyoruz ki, devam edelim şimdi. Oluşan azot gazı kabarcıkları dalgıçlarda sağlık sorununa neden olur. Vurgun olayında maruz kalınan insanlar basınç odalarında tedavi edilebilir. Evet. Demek ki basınç odalarında niye tedavi ediliyor? Demek ki e, kabarcıkların gaz, te, e, şimdi vurgun kabarcık çıkması oluşuyor ya. Ne yapacak burada? Basınçta tekrar kabarcıkları içeri sokacağız yani. Demek ki tekrar çözündüreceğiz. Bu da doğru. Bu da buradan çıktı. Basınç odaları. Peki e, helyum olayını yazıyor burada. Bu sorunu azaltmak için dalgıçların kullandığı oksijen tüplerinde oksijen ve helyum karışımı kullanılır. Niye? Helyum kanda çözünmediği için çözünen gaz miktarı az olur. Evet, helyum özelliği neymiş? Kanda çözünmez. Ve klor gazı ne? Klor ise hem çözünmez, hem çözünür, hem de zehirli. Zehirli olduğu için olmaz. Cevabımız aynı şekilde D çıktı. Evet, sınavımız burada bitti. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.